Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılını kutluyoruz. İlk önce size isteklerimi söylüyorum. İnşallah iki bin yirmi bir yılında korona biter. Güzel ailecek sarılırız. Herkes gelir böyle sımsıkı sarılırız ailemizle. O kadar dileğim var ki söyle söyle bilmez arkadaşlar. Burada bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Bir tane çılgın var altta ve bütün mumları deviriyor.
Aa!
Ben de buna çok sinir oluyorum. <laughs> Çılgınsın, vallahi çılgınsın. Bu ne ya?
Kedinle birlikte yılbaşı hazırlama böyle oluyor galiba.
Bir tane daha. Bir tane daha mum vardı.
Burada Mila, suçlu burada.
Hello. <laughs> Ama bir tane kırmızı mum var. Onu bulman gerek.
Burada yerde duruyor.
Ya Gümüş bir mum Allah'ını seversen ya.
Eşitler iki tarafı da.
Zaten eşitleyeceğim bir dakika anne.
Altında mı yine?
Hiç sorma geliyor.
Yok burada.
Yüzüme atlama.
Giriyor. Giriyor oradan. Bir kuyruk yakaladım burada.
Şimdi şurayı düzeltelim.
Gümüş. Kızım. Gümüş.
Arkadaşlar Gümüş de beş aylık oldu.
Gümüş'le ilk yılbaşımız değil mi?
Benim bir tane daha kedim vardı.
Biz Gümüş'ün e, şeyini göstermedik.
Aha.
Noel ağaçlı evini değil mi Mila?
Arkadaşlar ben eskiden üç yaşındayken miydi anne üç yaşında? Bu kadardı.
Ya, evet.
Bu kadarmışım arkadaşlar Noel'de şöyle çıkmışım. O kadar tatlıydım ki.
Bu
Bu Gümüş'ün evi.
kedimizin, bu da Mila'nın. Mila hediyelerini açıyor. Hey hey.
Daha doğrusu Gümüş.
Kaba, kaptı bir şey kaptı.
Noel Baba'yı niye atıyorsun?
Ha, burada. Ya sen var ya çok muzursun. Çekme masamızı ama aşkım, çekme masamızı. Gümüş. Ama yeni yıla giriyoruz.
Ya çok şeysin ya.
Lütfen.
Çok şey var.
Sen söyle bakalım. Yeni yıldan ne bekliyorsun? Aha kaçtı.
Hiçbir şey.
Milacığım biz birazcık soframızı hazırlayalım.
Oha.
Daha sonra arkadaşlarımızla tekrar buluşalım.
Olur arkadaşlar. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında inşallah size sağlık, şifa, mutluluk, huzur. iki bin yirmi bir yılında size iyice mutluluk versin. Ailelerinizle sarılıp öpüştüğünüz bir gün olsun. Okullarımızın açıldığı, güzel ailelerimizle sarıldığımız bir gün olsun. Sizi çok seviyorum. iki bin yirmi bir yılınız kutlu olsun.